Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün pizza oyununun ikinci videosundayız. İkincisini çekiyorum. Başlayalım. Az önce bir bölüm daha çektim. Gene iptal oldu amına koyayım. Gene kaydedilmedi. Bu telefonun anasını sikeyim. Değiştireceğim zaten 2-3 güne. Neyse. Sula bunu. Orospu çocuğu geldi. Selamlar. Nane Molla Bey. Senin o bıyıklarını, kulaklarını, burnunu, dalağını, daşağını sikeyim ben. Siktir git bu dükkandan. Kıskandırmak için geliyor orospu çocuğu. Ne haber komşu? Beni tanıyorsundur herhalde değil mi? Belediye başkanıdır bu. Sende zehir gibi kafa varmış. Ben Ç. Mahalledeki işleri çekip çeviriyorum işte. En azından kendimi deniyorum diyelim. Şu sıralar keyifler yerinde olsun diye uğraşıyorum daha çok. Tanıştığımıza memnun oldum. Al benden de o kadar, kulağın dört aç. Lafı uzatmayacağım. Bonfire Festivali için pizza yapacak biri lazım bize. Sen yapar mısın? Tabii ki. Helal seni TVG bekliyorum o halde. Tekrar sağ ol dostum. Orada görüşürüz. Tamam. Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Başla. Hızlı pizza mı yapacağız burada? Başlayalım. Tamam. Tamam. Acele etmen lazım diyor. Geldin demek, beni yarı yolda bırakmadığın için çok sağ ol dostum. Sen gelmesen ne yapardık hiç bilmiyorum. Yani çok mütevazisin. Çok teşekkür ederim. Evet tabii. Şimdi beni iyi dinle. Şu sıralar avokadolar revaçta diye duydum. Sonra bir dakikaya pizzahaneye gider diye avokado. Teşekkürler. <clears throat> Dert değil. Postumu kurtardım şu an avokado tespit tamam. Başlıyoruz arkadaşlar. Müşteri geldi. Yok, o değilmiş lan. Şu an müşteri bekliyoruz. Bunlara basacağız. Hani amına koyayım, bunu bir hızlandırsan. Avokadolu mu yapacağım? Sipariş gelmedi ki. Ha, test sürüşü. Yap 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 yap. Lan. Hızlı hızlı hızlı. Topla topla. Avokado nerede? Doldur baba. Yolla. O pişiyor. Doldur baba. Hazır. Bu hazır. Ha, bir tane. Al. Büyük mü?
Bir küfür ederim.
Aman, aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya.
Siktir git.
Orospu çocuğu ya. Hem gelmiş bizi kaybol. Bir daha gözüm görmesin seni. Ananı sikerim senin. Selam. Yarı sosisli yarı mantarlı, tamam. Yapalım hemen. Az önceki video boşa gitti ya. 15 dakika boyunca çekmiştim. Yarı sosis yarı mantar. Bak bu kaçıncı oluyor? En az 4-5 defa kayıt boşu boşuna gitti yani. En az 4-5 defa. Bu telefonu ben bir değiştireyim. Bir kafam rahat olsun. Kaça böl dedi? Böl demedi, tam. Yolla. Bu dünyanın en güzel pizzası. Mükemmelsin. Mükemmelsin sen. Ben daha mükemmelim tabii ki. Bana yarı meyve, yarı mantar, yarı et. 8 dilim. Ne diyorsun yarram? Peynirli pizzanın yarısında meyve ve mantar. <clears throat> Diğer yarısında et. Tamam. Yapalım. Basit arkadaşlar. Bunlar ne kadar boş boş konuşsalar, laf uzatsalar da ben anlıyorum. Biraz zeki olduğum için. Evet evet. Neydi? Pizzanın yarısında mantar çok pişmiş olacak, tamam. Şimdi bak yarısı bu şekilde, tamam mı? Yarısı da bu şekilde. Yarısında et, yarısında sebze işte. Yolla baba. Bence mükemmel. Çok pişmiş dedi. Bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Nazar değdi. Gönder baba. Bence mükemmel oldu. İşte bu amına koyayım. Gayet iyi dostum, gayet iyi. Çok teşekkür ederim. Bir daha gel. Arkadaşlar çok sapık bir elemana benziyor. Sucuk, peynir, sosis, mantar, çocuk gelir kapris yapar. Ya yaşlı başlı adamsın. Amına kodumun oğlu. Ne diyorsun sen? Kafiye bile yaptım. Peynirli, sucuklu, sosisli mantar, peynir, sucuk, sosis, sucuk, sosis, mantar. Orospu çocuğu ya. Sucuk, sosis, mantar. Mükemmel bence. Hızlandır baba. <clears throat> Baba yapıştır, baba yapıştır, baba yapıştır, baba yapıştır. İşte budur. Taptaze sıcacık pizzalar geldi, yapıştır. Eforun için yıldızı peki? O kaşlarını, kel kafanı sikeyim senin.
Sadece bu var. Bir pizza alabilir miyim? Tabii ki.
Peynir. Ya yazıktır la. Vallahi. Buna şey yapak ya. Sucuklu yapan mı ya? Ya dur sucuklu yapam. Çocuktur belki parası yoktur, canı çekmiştir ya. Yap gitsin. <clears throat> Sucuklu olsun hadi. Biraz sevgini katabilirdin adam. Orospu çocuk ya, anasını siktiğim bak, iyilik yaptım, sucuk verdim, kattım. İyilik yaramıyor ya. Hı, mantar severim ama sosis de severim. Mantarlı ve sosisli yani. Yapalım. Sosis. İyilik yaramıyor bu amına koduklarıma ya. Hasbinallah. Bu arada arkadaşlar, oynamamı istediğiniz oyun varsa videosunu istediğiniz yorumlara yazabilirsiniz. Hemen çekerim yani, hiç sıkıntı yok. Al. Aha olur öyle. Bir kuruş bahşiş mi verdi o? Allah razı olsun. Afrika'ya yardım yapacağım o parayla. 19.90. Arkadaşlar devam. Zeytin açılmış. Alalım. Zeytin de olsun. Artık yok yok amına koyayım. Yeni pizzacı birkaç haftadır faaliyette, işte lokal bir bakış. Peynir, sos ve hamur birleştiren pizzanın yine uymadı. Ya sizin ben ananızı kel kafanızı sokayım ben sizin orospu çocukları ya. Orospu çocukları beğenmiyorlar, haberlere çıkıyorlar. Sizin o ananızı sikeyim ben. Amına kodumun çocukları ya. O kelini siktiğim var ya, o kelini siktiğim. Pizza için teşekkür ederim. Annem bunu sana vermemi söyledi. Oy kurban olayım sana. Anana selam söyle. Ara sıra gelsin. 20 lira verdi. Zenci geldi. Pardon. Düz ekmek istiyorum. Şu sıralar sade takılıyorum da düz ekmek derken hamur mu? Valla bu saatten sonra iyilik yok. Nasıl isterler söyle. Amına koyarım. Sucuk verdik orospu çocuğun diyor. Sevgini katabilirdin. Kestim o arada, haberin olsun. Ya. Sanırım ağlayacağım. Bu pizza çok güzel. Hamur isteden hamur. Orospu çocuğu hamur. Mantar ve sosis gezintiye çıkmış, peynir gelmemiş. Allah Allah. Sos gelmiş mi? Devamdan olmuş. Bir mantarlı ve sosisli pizza peynirsiz. Mantar sosis. Peynir olmasın işte ha. Sosis. Bir de bilmece gibi şeyler yapıyorlar amına koyayım. Hasbinallah. Sosisle mantar gezintiye çıkmış, peynir küsmüş gelmemiş. Vay sizin ananızı sikeyim ben. Al. İşte bu. Beklediğim yorum bu amına koyayım.
Peynirsiz zeytinli pizza uğur böceği gibi. Tabii ki. İki kere fırından geçir. Tamam. Bakın arkadaşlar, olay bu. Bak şimdi. Bu da mükemmel bir yorum yapacak. Hemen. Çabuk piş. Hadi senin bekleyeceğiz. O kadar para verdik, hızlandırdık. Al bakalım. Şimdi bu da ağlar mutluluktan. İyi bir şey beklemiyordum. Güzel sürpriz oldu. Ön yargılı piç. Lütfen üstünde meyve olan bir pizza pakette bana pizzayı kesme. Meyve. <clears throat> Meyve. Nasıl oluyor? Burada meyve yok ki amına koyayım. Mantar. Bunu bahsediyor herhalde. Bir de patlıcan koymuştuk. Şimdi ama zeytin koyayım mı koymayayım mı acaba? Zeytin meyve mi amına koyayım? Bilmiyorum ki ya. Kat gitsin. Az katalım da. İki kere geçir falan dedi mi? Yok. Pizzayı kesme. Bir de önlem koymuş. Bak kesersek siker bizi. Bu başkanın pizzası mı? Mantarlı olmayacaktı. Senin o ananı sikerim bak ama. O ananın arvadını sikerim ama. 3 adet güzel mi güzel cuklu pizza lütfen. Senin anandan bana bir cuk yaparım var ya. Cuk oturur. Bu şey istiyor. Sucuklu istiyor. Hasbinallah ya. Başkanın pizzası mı bu? Ananın pizzası. Vallahi billahi ya. Neydi? Sucuklu. Ha, cuklu istemişti de orospu çocuğu. Hele bunu çıkart hele. Koy bunu. Kes, kes, kes. Kes. Hızlı, hızlı, hızlı. Tamam, 3 tane pizza. Al. Başlıyor. Peki olur, tamam. Hasbinallah. Kurtulmam gereken bir ton fare var. Bir peynirli pizza lütfen. Küçük dilim lazım. 8 dilim hemen. Tamam. Farelere pizza ısmarlıyor bu arada. Farklı fantezili insanlar geliyor amına koyayım. 8'e böl dedi. 2, 4, 6, 8. Ha, al. Bu pizza senin kadar güzel. Bana yavuşuyoruz bu çocuğu, gördünüz mü? Fareye pizza alıyor amına koyayım, bana yavuşuyor. Bugünkü maçta tuttuğum takım için tezahürat yapmak beni acıktırdı. 2 meyveli pizza almak için geldim. Bu sefer mantar yok. Kesinlikle asla. Mantar koyduk diye bizi vuracaktı orospu çocuğu. Zeytin.
Değil mi, mantarın ne işi var içinde? Başkanın pizzası mı? Hasbinallah. Anasını sikem işte ha. O müşteri bir de gelirse çıkışa çağıracağım onu, anasını sikeceğim, dur da. Yapıştır baba. Tamam. Bak. Meyve değil sebzedir. Bak zaten kafam karışık. Al siktir git. Bir yerden başlamak lazım. O tipini suratını sikeyim senin. Seni soyacağım. Ay pizza. Sen ben soyarsan ben de ananı soyarım. Ne? Sadece pizza dedim. Onun ananı sikeyim ben. Bizi soyacak bu. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Dediğim gibi oynamamı istediğiniz oyun varsa yorumlara yazın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.